Selam dostlar, TechnoKul'dan Deniz ben. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar mükemmel bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bu göstereceğimiz ürünle birlikte hızlı bir şekilde kameranız olmasa dahi telefonunuzda profesyonel çekimler yapabileceksiniz. Hızlı bir şekilde ürünümüz gelsin dostlar. Şu anda gördüğünüz Kenko'nun ürettiği Real Pro Cinematic adlı bu ürün sayesinde arkadaşlar hızlı bir şekilde kameranız olmasa bile profesyonel çekimler yapacaksınız. Açılımını şimdi sizlerle birlikte gerçekleştireceğiz. Videomuza geçmeden önce arkadaşlar hızlı bir şekilde kanalımıza abone olup videomuza like atarsanız sevinirim. Hızlı bir şekilde videomuza geçelim arkadaşlar. Dostlar kutu içeriği şu anda tam olarak gösteremiyorum ürünler düşmesin diye, fakat şu şekilde evet sabitlersem bu şekilde arkadaşlar. Burada bir adet bunun bez torbası çıkıyor arkadaşlar. İçerisinden kamerasının, daha doğrusu lensini silmek için bir adet bez çıkıyor. Hemen onun yanında da kullanım kılavuzu ve garantisi çıkıyor dostlar büyük ihtimal ile. Burada da arkadaşlar dediğim gibi bez torbası var. Hızlı bir şekilde şunları tekrardan yerine koyalım çünkü bunlarla çok bir işimiz yok. Bizim işimiz ana ürünle ve lensimizle dostlar. Hızlı bir şekilde lensimizi ve tutturacağımız aparatı çıkaralım sizlerle birlikte. Burada arkadaşlar az önce deneme çekimi yaptık fakat çok da başarılı geçmedi. Çarpı 2 olanı var. Yani 2 kat daha fazla zoom yapabileceğiniz var. Bu da arkadaşlar 0.6'lık kamera kapağını çıkardığımızda biraz daha küçülecek zaten. Aradaki farkı da şu şekilde yaparsam görebilirsiniz dostlar. Bir dakika. Şu şekilde yaparsam görebilirsiniz. İki lenslik bir fark var aralarında dostlar. İsterseniz hatta direkt ben çarpı 2 olanı takayım. Buradaki fazladan aparatları şöyle kenara almak istiyorum. Dostlar iki adet aparatımız var burada. Siz hangi kameranızın çalıştığını ilk önce bir analiz etmeniz gerekiyor. Hızlı bir şekilde kameranızı açacaksınız. Sonrasında dostlar buradan parmağınızı önüne getirdiğiniz kamera kapandığında, evet mesela benimki bu kameraymış. Bunlarda herhangi bir şekilde bir şey olmuyor. Bunlar büyük ihtimalle portre modu ve gece modu falandır. Üst taraftaki arkadaşlar benim ana kameram. Hızlı bir şekilde bu aparatımı alıyorum dostlar. Ve büyük ihtimalle tam şuraya denk gelecek şekilde buraya döndüreceğiz. Evet, hızlı bir şekilde şöyle bir döndürelim. Ve evet dostlar şu anda tamamen takıldı ve şu anda çalışıyor. Çarpı 2 zoom özelliğinde de arkadaşlar şu anda zoomlamaya başlıyorum kameramı. Evet, bir adet çekim yaptım. Bunu büyük ihtimal çok fazla göremeyeceksiniz dostlar. Kamera yansır falan büyük ihtimalle. Baktığımızda lensleri korumak için bir adet kapakçığımız çıkıyor. Ondan sonra arka tarafındaki lensi korumak için de arkadaşlar bir adet arka kapakçığımız çıkıyor. Bu iki tanesine dikkat edin çünkü lensleriniz zarar görebilir dostlarım. Ürünümüzü hızlı bir şekilde arkadaşlar ikinciden tedarik edebilirsiniz. Şu anda sadece arkadaşlar 0.6'lık ve ikilik lenslerimiz bulunuyor arkadaşlar. Büyük ihtimalle bu çoğaltılacaktır. Siz de bu parçalardan hangisi daha çok işinize yarayacaksa onu temin edebilirsiniz. Şu anda benim bildiğim üzere tane fiyatı 3000 TL arkadaşlar.
Sizler de hızlı bir şekilde ikinciden hemen açıklama kısmında bıraktığım ikincinin linkinden giderek bunları tedarik edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.